Bahçelievler'de akaryakıt istasyonunun yakınında park halinde bulunan İ E T T otobüsü alev aldı. İtfaiye ekiplerince söndürülen yangın sonrası otobüste hasar meydana geldi. Yangın, saat yirmi üç beş sıfır sıralarında Bahçelievler, Çobançeşme Mahallesi'nde çıktı. Edinilen bilgiye göre, Kımız Sokak üzerinde park halinde duran otuz dört Gigajül bin yüz elli altı plakalı İ E T T otobüsünün ön kısmından alevlerin yükseldiğini görenler durumu itfaiye ve polis ekiplerine haber verdi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri, akaryakıt istasyonunun yakınında park halinde bulunan alev alev yanan otobüse müdahale etti. Polis ekipleri de olay yerinde geniş güvenlik önlemi aldı. İtfaiye ekiplerinin çalışmasıyla yangın daha fazla büyümeden söndürüldü. Yangın sonrası herhangi bir yaralanma ve can kaybı yaşanmazken, otobüsün ön kısımlarında maddi hasar meydana geldi. Alev alev yandı. Otobüsün alev alev yanma anları cep telefonu görüntülerine yansıdı. Görüntülerde otobüsün ön kısımlarının alev alev yandığı görülüyor. Akaryakıt istasyonundaki bir tankerin üstüne çıkan vatandaşların da hortumla yanan otobüse müdahale ettiği görülüyor. İtfaiye ekipleri yangının çıkış sebebini araştırırken, polis ekiplerinin de olayla ilgili soruşturma başlattığı öğrenildi.